Çorum Kent Konseyi, Çorum Belediyesi ev sahipliğinde burada az sonra açılışını yapacağız. Ben emeği geçen herkesi tebrik ediyorum. İmreniyorum size. Hocamın üretkenliğine imreniyorum. Arkadaşlar, en çok ihtiyacımız olan şey üretmektir.
Çorum Belediyesi olarak sanata, kültüre e, ciddi anlamda önem veren bir belediyecilik anlayışına sahibiz. Zaten bu kültür ve bu e, sanat galerimiz de bunun göstergesi. E, ilk defa gelenler için şunu söyleyeyim. İçerideki bu sanat müzemizi, galerimizi lütfen gezin ve e, şu anda e, bu sergi özelinde şunu söyleyeyim. Bu sergiden elde edilecek e, gelir e, maliyeti çıkarıldıktan sonra e, engelli kardeşlerimize verilecek. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Güler Hocam'ın çok ciddi, çok güzel bir emeği var. Pandemiyi en iyi değerlendirenlerden birisi kendisi. İşte bu sergiyi oluşturacak kadar böyle güzel bir çalışma yaptı. Biz kendisinin ve sanata emek veren herkesin destekçisiyiz. Çorum Belediyesi olarak, Çorum Kent Konseyi olarak yanlarındayız.
Çekiyorum. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun efendim. Alkışlıyoruz efendim.
Kağıda bunları boyayla aynı zamanda bizim küçük dünyamızda. Tebrik ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz hocam. Buyurun. Biraz buyurun. Biraz geri gelin.